İbrahim amca. Şöyle bu tarafa da doğru geçelim bakalım.
Geçelim.
Burası ne? Okulun bahçesi miydi?
Okulun bahçesi burada teneffüse çıkardık. Hep kızlar, mızlar. Hepimiz buraya dizi yapardık. Dizi oynardık böyle.
Sekseke. <laughs> Ay çok tatlısın ya valla.
Heh. Şöyle her herkesin ayrı bir dizisi vardı.
Tamam.
Tebeşirle, o zaman tebeşirler iyi yazardı.
İyi yazar. Silinmezdi.
Heh, silinmez. Yazardık böyle, oynardık. Zil çaldı mıydı girerdik. Bazı, bazı çocuklar aksiydi giderken ben ayağını gelirdi beni, beni düşürmeye çalışırdı.
İbrahim amca çok fenaymış arkadaşlar.
Ben de geriye döndüm, bu sefer yanaşırdım.
<laughs> İbrahim amca. İbrahim amca bir şey soracağım gel şimdi.
Ondan
Bir, bu şimdi çok konumuzla çok alakası olmayan bir şey. Ee, hanımınla kaç yaşında evlendin?
ben altmış yedide evlendim.
altmışa kaç yaşındaydınız?
Ben askere gitmeden beş ay evvel evlendim.
Çocuk yaşta evlendin.
Evet çocuğa.
Hanımın da o zaman küçüktü.
Küçük, o benden, o benden beş yaş küçük.
Akraba mıydı? Kaç yaşındaydı?
O zaman o on beş yaşında geldi.
on beş yaşında.
O elli doğumlu.
elli doğum. on beş yaşında geldi. Peki nasıl tanıştınız diyeceğim. Tanışma olmamıştır herhalde muhtemelen.
<laughs> Araya kurdalama.
<laughs>
Oraya kurdalarsan
Kurdalayacağım gel. <laughs> Azıcık azıcık kurdalayalım. Ee, söyle. Ee, nasıl evlen? Akraba mı?
Damsa'dan evliyim ben.
Damsa'dan evlisin. Hanımı gördün de mi aldın? Sevdin de mi aldın? Görücü mü?
Ya rahmetli kaynatam, kaynanam, kaynatam Şarkışla'dan gelme.
Ha. Ha.
İki kardeş gelmişler, yedi sekiz yaşlarında yavaşta birbirini kaybetmişler kardeşim.
Ha.
O Yeşilhisar tarafına atmış, bu Damsa tarafına gelmiş. Hala da ölürken diyor ki kardeşimi bulamadım.
Aa.
Bulamadım.
Kayıp mı etmiş?
Kaybetmişler bir o zaman telefon yok, bir şey yok.
İzini kaya.
Bulamamışlar da hasırı şuradan anladım. Beni kaynatam rahmetlik patates çapasına çarptı. Bizim o zaman atlar vardı.
Hı.
Arasını sür diye.
Hı.
Biz arasını sürmeye başlayınca kızına biz
Gördünüz birbirinizi.
gördük birbirimizi. Şöyle böyle ki bunu ben
Sevdik birbirimizi.
sevdik. Buna o zaman bakkalda leblebi şekerler ne vardı ya.
He.
Leblebi. Onu aldım götürdüm onu.
Kandırdın onu.
Kaynam, kaynam bu sefer bana kızdı. Ne, ne olursunuz dedi. Bir şey yapmıyorsun. İşte orada tanıştık, evlendik Allah.
Leblebi tozuyla kandırdın mı?
Kandırdık onu. <laughs> Ulan beş tane çocuğum var.
<laughs> O kaç çocuğun oldu? Allah bağışlasın, Allah ömürlü etsin.
Amin.
Bu güzel evlilikten, güzel bir evlilik geçmiş tabii ki, severek olmuş, çok da güzel olmuş.
Amin. Geçti canım.
Bu güzel evlilikten beş tane çocuğunuz var.
Kaynatı.
İkisi de sağ, eşi hanımın da sağ. Allah size sağlıklı ömürler versin.
Amin. Ben <laughs> ya böyle başımızda bir işler.
Önce sağlık versin. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Amcayla daha geziyoruz. Şahin Efendi'deyiz.
<laughs>